Sizinle güzel bir çizim yapalım. Bakalım neyin şeyin olacak. Hadi böyle bir yapalım. Bastık. Böyle bir şekil çizdi. Biraz saçma oldu ama. Vazo. Vazo bak. Vazo da güzel oldu. Şimdi silelim şunu. Bakalım. Bir kalp çizeyim dedim. Kalpi çok kötü çizdim ama. Bakalım. Oo, köpek çıktı. Köpeğin şu şöyle var ya kuyrukları, oradan yapmışlar. Güzel yapmışlar ya. Devam edelim. Başka ne yapalım? Silelim şunu. Hadi. Şöyle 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 yapalım. Ne çıkacak çok merak ettim. Çizelim. Değişik bir şey oldu. Bu ne? <laughs> Çok komik oldu. Gel silelim. Başka ne yapsak? Hadi şöyle bir şey yapalım. Sallıyorum şu an arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. <laughs> Bu ne? Neye benzedi bu ya böyle? Başka ne yapsak? Başka ne yapsak? Düşünüyorum. Şöyle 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 yapalım. Sallıyorum şu an arkadaşlar tamamen. Onu da söyleyeyim. <laughs> İyi oldu bak, bu daha güzel oldu. Hadi son bir kez daha yapalım. Ne yapsak ne yapsak. Böyle dalgalanmış bir şey yapalım. Böyle dağa benzesin. Dağ yaptık. Oo bak, üzerinde bulutların üzerinde köpek var. Şunu anlamadım arkadaşlar. Köpeğin şurasında ne var? Değişik yapmışlar. Hadi görüşürüz.